Kelebekçiler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle süper ötesi bir sarı tip indirdik arkadaşlar. Efsaneler ötesi bir sarı tip. Arkadaşlar kuşun kanadının ortası yarım. Çok güzel bir kuş. Kendisi dişi. Aç bir kuş. Ama çok güzel bir arkadaşlar. Gelecek gelecek. Hadi arkadaşlar kuşumuz.
Gel. Gel gel. Gel gel.
Vallahi indi. Ama yalancı. Çünkü ürkerse bu da.
Hadi be. Gel gel gel. Gel. Tamam, kaçak Mardin de geldi bak. Gel. Gel.
Arkadaşlar şöyle bir tane kaçak Mardin var.
Gel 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 gel.
Beyaz. Şöyle sizin için çekebilmek istiyorum arkadaşlar.
Ya. Gel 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 gel.
Güzel bir kuş. Arkadaşlar sarı tipimize odaklanalım.
Gel gel.
O kuş bayağı aç. İlk önce bunu yakalayalım. Sonra Mardin'e geçeriz arkadaşlar.
Gel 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 gel.
İnecek inecek. Yalnız bunu biraz çabuk yapalım. Mardin'de inecek.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Buraya gel. Betona gelmeye çalışıyor. Gel gel. Hadi in oraya artık ya.
Kuşların karnı doydu ha.
Oğlum bir tane de kaçak posta var.
Aa, arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane de kaçak posta var. Ama posta lazım değil bize. Tip önemli. Gel.
Bu ne ya?
Gel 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 gel.
Kanadı boyalı.
Gel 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 gel. Kalkma ayağa, korkutuyorsun hayvanı. Gel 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 gel.
Arkadaşlar şu an kuşumuz kumruların yanında.
Gel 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 gel. Ulan kumrular. Gel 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 gel.
Kuş korkacaklar ha.
Gel buraya. Gel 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 gel. Buraya geliyor aslında. Betona geliyor biliyor musun? Diğer yerden korkuyor. Gel gel gel. Bak şimdi bak bak. Gel gel gel. Yem bitti ya, hadi gel. Gel gel gel.
Kuşların karnı doydu.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Hiç oynama. Oynama. Öyle telefonu ona çevirme sakın.
Tamam.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar şu an kuşu gösteremem çünkü kuş acayip ürkek olduğu için.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Şöyle sizler için kuşlarımızı çekelim.
Gel gel gel.
Evet. Kepçenin içine soktum onu. Hadi be.
Arkadaşlar kaçağımız da kümesin üstünde.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Kümese girmek istiyor. Bir taraftan da yan.
Gel gel gel. Ya kuşlara bak ya Rabbim ya. Bir çuval yem attım ya. Gel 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 gel. Al lan al.
Baktı.
Nerede?
Burada. Şunu göstermem. İnecek amca. Evet.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar kuşumuz karşıya indi. Şöyle.
Gel gel gel. Kaçak posta nerede lan? Aktı mı kaçak posta? Gel.
Başka kümese bak, o gitmemiştir ya. Kafasını.
Gel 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 gel.
Bak burada kümesin üstünde.
Ya bırak gitsin, postayla işimiz yok ya. Gel gel gel.
Şöyle boş bir posta.
Gel gel gel.
Biz kaçak tipimizi çekelim arkadaşlar.
Gel gel gel. Mardin de var bak bak geliyor. Gel gel gel.
Arkadaşlar Mardin de geliyor. Evet. Güzel oyunlu bir Mardin. Ama göt atıyor.
Gel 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 gel.
Evet. Mardin'imiz.
Siktir. Amına koydum kuşunu ya. Gel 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 gel. Şu postayı bir yakalayayım ben. Gel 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 gel. Hadi bebeğim. Gel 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 gel.
Arkadaşlar kaçak tipimiz de kalkacak.
Gel gel.
Hadi. Bir, iki, yok.
Ya Rabbi ne kadar inatçı bir kuş ya.
Ama bir o kadar da akıllı ha.
Akıllı akıllı. Gel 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 gel.
Kanatları yarım olduğuna bakmayın arkadaşlar. Kuşumuz çok akıllı.
Hakikaten var ya. Hayvan ısrarcı ama inmek istiyor, geliyor, yakınlaştırmıyor kendini abi. Gel, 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 gel. Mardin de geldi. Gel, gel.
Öyle mi? Evet arkadaşlar Mardin de burada. Gidiyor kendisi. Ama bu da gelecek amca.
O da gelecek, o da gelecek.
İlk önce bir tipi yakalayalım. Gidiyor.
Gel, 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 gel. Yoruldum ya, vallahi yoruldum ya.
Kalkacak.
Kalksın, kalksın gelsin bir zahmet. Gel, gel, gel. Geldi. Nerede?
Çıkmadı buradan.
Nerede?
Burada burada. Gel gel gel.
Şarkışımız burada.
Ulan kumrulara gidiyor hayvan ya.
Gelecek ama amca. O sen yem çalkalıyorsun ya, ona bakıyor.
Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelecek şimdi. Bir, iki, hadi.
Yok kalkacak o.
Çek telefonu oğlum. Kalktığın zaman bir çek. Heh. Konulmadı mı?
Çat diye bir ses geldi ama.
Burada burada.
Arkadaşlar kuşumuz buraya geldi.
Düzgün çek. Gel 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 gel.
Ay buradan da artık kalktı.
Eğil eğilse. Geldi. Gel gel gel.
Evet arkadaşlar kuşumuz gene setimize geldi.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Hadi ya yeter artık, çok oyaladın beni. Gel. Gel gel gel. Gel. Mardin de geldi. Üstünde Mardin üstünde. Gel gel gel.
Arkadaşlar Mardin burada. Bu Mardin buraya gelecek amca.
Gel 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 gel.
Buraya meyve veriyor. Tipim, tipimiz de şöyle sete.
Gel gel gel. Şu tipi yakalamam lazım ki.
Evet tip.
Gel gel gel.
Ama Mardin niye buraya mail veriyor ha? Hop hadi. Arkadaşlar ses yapmayalım.
Ses yapma, hiç ses yapma. Gel.
Tamam.
Ya bu kuşlar var ya doydu ha, yemin ediyorum. Hı.
Yo daha yem atmayalım amca bunları.
Gel. Buraya gelsin. Gel gel gel. Hadi bebeğim ya. Gel gel. Ya bu martılar var ya bak. Gel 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 gel. Ya bıktım ya. Videoyu duraklat istiyorsan. Gel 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 gel.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle alle kaçak tipimiz inadına devam ediyor.
Çok inatçı ya kuş. Ya o buraya.
İnatçı olduğu kadar da akıllı.
Gel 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 gel.
Evet.
Gel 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 gel. Hadi be güzelim, senin yüzünden Mardin nereye gitti ya, göremedim.
Güzel mi aldın ha?
Sen ona odaklan. Gel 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 gel. Şu şeyi yakalayacağım bu sefer, bir posta yüzünden tipten olacağız, anladın mı?
Evet. Evet tip daha güzel amca. Postayı, postaya işimiz yok.
Gel, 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 gel. Yemin ediyorum kuşlar doydu ya. Gel. Gel, gel, gel. Atla.
O sonunda be.
Bekle.
Arkadaşlar.
Biraz yesin.
Evet. Evet.
Gel, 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 gel.
Oh.
Gel.
Sen şaka mısın ya?
Şaka gibi ya, yemin ediyorum sana.
Yemin ederim.
Aynı şaka ya. Gel, gel, gel.
Çok az kalmış amca.
Gel, gel, gel.
Alabilirdim bu sefer.
Gel, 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 gel.
Gelecek gelecek.
Ya ben bu kuşları doyuracağım, bugün uçuramayacağım demek ya. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Evet. Şimdi. Evet.
Gel. La havle ve la ilahe billah ya. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Kuşumuz.